P A kırk komutuyla arkadaşlar personeli tanımlayabildiğimiz gibi personelin organizasyonel değişiklik işlemlerini de işten çıkış işlemlerini de yine bu komutla yaparız. Şimdi bunlara bakalım. P A kırk komutunu çalıştırıyorum. Ee, bir personel seçeceğim ve personelde bir e, organizasyonel değişiklik yapacağım. E, personel numaramız örneğin e, no'su üç yüz doksan iki nolu personel olsun. Burada liste tuşunu kullanabilirsiniz. Başlangıç tarihine de değişikliği yaptığım tarihi yazayım. Örneğin otuz on iki iki bin on iki e, ya da şöyle yapalım onu biz. otuz sıfır bir iki bin on iki olsun. Recep Güven isimli personelde bir organizasyonel değişiklik yapacağım. Ee, ne olabilir? Emekliye ayrılmış olabilir arkadaşlar. Terfi etmiş olabilir. Ee, şubesi değişmiş olabilir gibi işlemlerdir bu organizasyonel değişiklik. Biz personelimizin terfi ettiğini varsayacağız. Organizasyonel değişikliği işaretliyorum işlemler dizisinden ve yürüt butonuna tıklıyorum. İşlemler dizisi ekranına, sayfasına geldik. Geçerlilik başlangıcını bakın otuz sıfır bir olarak verdi. İşlemler dizi türü e, başlangıç sayfasından bu bilgiyi aldı. Organizasyonel değişiklik. E, işlem dizisi nedeni, yani bu değişikliğin nedeni arkadaşlar ne olabilir? İşveren değişikliği, iş değişikliği, e, çalışan alt grup değiştirmesi, yarı zamanlıdan tam zamanlıya, tam zamanlıdan yarı zamanlıya veya terfi. Tabii bunlar çoğaltılabilir. Uyarlamadan e, bu işlemler dizi nedenleri değiştirilebilir. Terfi olduğunu düşünüyorum ben arkadaşlar. E, pozisyona gelelim. Bakın pozisyon yazmamış. Default pozisyon geldi. Buna yeni pozisyon belirleyelim bir tane. E, liste geldi. Enter'a basıyorum. E, evet, pozisyonlar e, görüyorsunuz. E, bu e, personelimizin muhasebe müdürü olduğunu varsayalım ve e, yeni pozisyon olarak muhasebe müdürü seçiyorum. Personel alanı bu şubesiydi. Tabii daha farklı şubeler de olabilir. Şube değişmişse onu da seçebilirsiniz. Çalışan grubu etkin. Şimdi çalışmaya devam ediyor ve normal sigortalı arkadaşlar. Etkin olarak kalacak bu. Eğer ben e, işlem dizisi, e, dizisi nedenini, yani bu organizasyonel değişikliğin nedenini terfi değil de emekli olarak seçmiş olsaydım, yani işimiz emekliye ayrılmış olsaydı, bu sefer şunu seçecektim arkadaşlar. E, tam zamanlıdan yarı zamanlıya, yani sıfır beşi seçecektim. Çalışan grubunu da emekli yapacaktım arkadaşlar. Emekli olsaydı bakın. E, işlem dizisi nedenini tam zamanlıdan yarı zamanlı yapacaktım ve e, çalışan grubunu da etkinden emekliye dönüştürecektim. Ama biz terfiyi seçmiştik. Terfi sıfır altı terfi. Dolayısıyla çalışan grubu da çalışan grubu da bir numara etkin olacak. Çalışan alt grubu da yine tam zamanlı olarak kalacak. Bunlarda bir değişiklik yapmamış oluyoruz. Enter'a basıyorum. Ee, sarı mesajımız geldi. Enter'a bir daha bastım.
Bir sınırlandırma ile ilgili bir mesaj geldi. bir bir otuz bir on iki kaydın bitiş tarihi sınırlanacak. Enter'a basıyoruz. Evet, böylece bakın pozisyon değişti. E, nedeni de terfi olarak geldi. Bu kartoteksi kaydediyorum. Yine sarı mesajımız geldi. Bir daha Enter'a bastık ve bir sonraki sayfaya gittik. E, tayin sayfası burası. Geçerlilik tarihi geldi. Alt alanda bir değişiklik yapmıyorum. E, bordro alt biriminde değişiklik yapmıyorum. Burada e, şeyi değiştirebiliriz arkadaşlar. Bakın bunu direkt yapalım. İstihkam kişiliğini. E, Enter'a basayım. Evet, bu da tamamdır. E, değiştirmeyi bilirdim de tabii ki bunu. E, bu sayfayı da kaydediyorum. Ve boş pozisyon tanımla. Şimdi e, pozisyon değiş, değişti işçimizin. Bir boş pozisyon tanımlaması yapacak, e, sınırlama yapacak. E, buna evet diyebilirsiniz, e, hayır da diyebilirsiniz, fark etmez. E, evet, şu anda devam ediyoruz. Kişisel veriler sayfasına geldik. Buna da bir değişiklik yapmıyorum. Direkt kaydederek devam ediyorum. E, sarı mesajlara enter'lara geçiyorum. Ücret sayfasına geldik arkadaşlar. Bakın iki bin lira bunun ücreti vardı, aylık ücreti vardı. Bunun değiştiğini düşünelim müdür olduğuna göre. Örneğin üç bin T L olsun ücreti. Enter'a bastık. Sarı mesajlar gidene kadar. Evet, üç bin lira oldu. Kaydediyorum. Banka bilgilerinde bir değişiklik olmayacak. Onun için banka ayrıntısında e, direkt olduysa değiştirebilirim. Devam ediyorum. Kaydediyorum. Evet, bordro tarihçesinde değişiklik yapılamaz diye bir mesaj geldi bize. E, bordro tarihçesinde geçerlilik tarihini isterseniz şöyle yapalım. Bunu sıfır bir yapalım. Evet, kaydediyorum. Ee, yinelenen ödemeler sayfasına gönderdi bize arkadaşlar. Yinelenen ödeme girmemizi istiyor. Yol yardımı giriyorum. Örneğin üç yüz T L yol yardımı giriyorum. Kaydediyorum. Ek ödeme istiyor arkadaşlar. Ek ödeme olarak ikramiye giriyoruz. Örneğin iki yüz T L'lik bir ikramiye giriyorum. Ve böylece organizasyonel değişikliği tamamlıyorum. Arkadaşlar, personellerle ilgili olarak yapabileceğimiz diğer bir işlem de işten ayrılma işlemidir. Yine şöyle menüye dönersem P A kırk personel işlemleri dizisiyle e, işten ayrılma yapabilirsiniz. E, işten çıkan personelin kodunu yazıp İşten çıkış tarihini girip örneğin otuz bir on iki iki bin on iki diyelim. Bu başlangıç tarihi işten çıkış tarihi oluyor. Ve aşağıdan işlem dizisi olarak da işten ayrılmayı seçelim. Ve yürüt diyelim arkadaşlar. Evet, bakın işlem dizisi işten ayrılma geldi. Nedeni, işten ayrılma nedenini seçeceğiz. İşçi tarafından fesih olabilir. Yani işçinin kendi sözleşmeyi kendisinin feshetmesi, işveren tarafından fesih, işten çıkarma olabilir, iptal sözleşmesi olabilir. İşveren tarafından fesih olduğunu varsayıyorum. Ve kayıt butonuna basıyorum. Burada yine boş pozisyon yarat, iptal diyorum. Bu çok önemli değil. Bunu geçiyoruz. Ee, organizasyon tayin sayfasında e, herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Kaydediyoruz. Ücrette bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Kaydediyoruz. Ee, yine yinelenen ödemelerde bakın yinelenen ödemesi geldi. Kaydediyorum ya da giriş yapabilirsiniz bu sayfada isterseniz. Ek ödeme girebilirsiniz. Ek ödeme tabi bunlar uyarlama tarafından zorunlu tutuldukları için ekrana geliyor. Ben de giriş yapıyorum. Ve böylece işçimizin işten ayrılma işlemini de yapmış oluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni bir işçi işe aldığınızda işe alma seçeneğiyle, eğer pozisyonunda bir değişiklik, terfi, emekli, şube değişimi gibi organizasyonel değişiklik yapıyorsunuz. İşten çıkmışsa ya da çıkarılmışsa işten ayrılma seçeneğiyle bunları tanımlıyorsunuz arkadaşlar P A kırktan. P A otuzdan da bunları görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Örneğin bakın üç yüz doksan iki nolu Recep Güven isimli işçimizle ilgili yapılan işlemler dizisi, organizasyon tayin, kişiye ilişkin veriler gibi seçenekleri bu alanda e, görebiliyoruz. E, bunlarla ilgili örneğin işlemler dizisinin üstüne gelip şuradan görüntüle butonuna tıklarsanız işlemler dizisini görüntülemiş olursunuz. Bakın işten ayrılma e, görüyorsunuz şuradaki işlem dizisi işten ayrılma işveren tarafından fesih olarak bu alana yansımış gördüğünüz gibi. Evet, e, şuradaki e, sarı okla da e, sayfaları değiştirebiliyorsunuz. E, bu işçide daha önce organizasyonel değişiklik de yapılmış, terfi olmuş. Gördüğünüz gibi işe alma, bir bir tarihinde işe alma işlemi yapılmış. Bunları bu şekilde buradan izleyebiliyoruz. Diğer personelimize de bakalım. üç yüz doksan üç nolu personelimizin işlemler dizisine bakalım. Ee, yine işlemler dizisini seçtim. Şuradan görüntüle diyorum. Bakın burada da e, işe alma ve organizasyonlar değişiklik, terfi gibi seçenekleri görüyoruz. Evet arkadaşlar, P A otuzdan da bu şekilde yaptığınız, e, P A kırktan yaptığınız işlemleri görüntüleyebiliyorsunuz. Yine aynı görüntüleme işlemini P A yirmi ve P A on'la da yapabilirsiniz. P A onda e, bakın P A ona girelim. E, Şu üç yüz doksan üç nolu işçi için görüntüle diyelim arkadaşlar. Bakın aynı şeyleri burada görebiliyorsunuz. Yine sarı okla ilerlediğiniz zaman şurada işe alma, e, organizasyonel değişiklik şeklinde bilgilerini görüntüleyebiliyorsunuz. Bakın her oka tıkladığımda ayrı bir sayfayla karşılaşıyorum. Bilgilerini görüntülüyorum. Değişiklik yapamam. Gördüğünüz gibi. Evet, P A onda böyle. Personel ana verileri altında yer alan diğer bir komut da P A yetmiş komutudur. Hız, hızlı giriş komutudur arkadaşlar. Bu bir nevi toplu puantaj girme işlemidir. Ee, hızlı bir şekilde toplu puantaj girmenizi sağlar. Ee, şöyle bir ekranla görelim. Bakın P A yetmişi seçiyorum. Şurada ana veriler var. Bakın yinelenen ödemeler, ek ödemeler. Örneğin ek ödemeyi seçeyim ve şuradan yarat diyelim arkadaşlar. Yarat dediğinizde bakın personel numarası. Burada giriş yapacağınız personelleri numaralarını gireceksiniz. Örneğin üç yüz doksan iki, üç yüz doksan dört nolu personeller. Önlerine ücret türlerini seçeceksiniz arkadaşlar. Burada tanımlanan ücret türlerini e, ya da ödeme türlerini seçmeniz lazım. E, yani ek ödeme ne veriyorsanız onu seçeceksiniz. E, örneğin yılbaşı ikramiyesi diyelim. Her ikisine de M yüz yirmi diye kodlanmış. Tutarını giriyorsunuz. Örneğin biner lira verdiğimizi düşünelim. Ee, ve başlangıç tarihlerine girelim. sıfır bir sıfır bir iki bin on iki. Bu şekilde arkadaşlar girişleri tamamladıktan sonra bu işlemleri kaydettiğinizde burada personel numaralarını seçtiğiniz bütün işçilere bu girmiş olduğunuz ek ödemeler ya da diğer ödemeler kaydedilmiş olur. Yani hızlı bir e, giriş yapmış olursunuz. Personele tek tek giriş yapmak yerine personelleri seçerek hızlıca giriş yapmanızı sağlar P A yetmiş.